Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rukye Danışmanlık nokta com'a hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Aynı zamanda Kur'an Tedavisi nokta com web sayfalarımızdır. YouTube'daki sayfamıza abone olun. Instagram'da Rukye Danışmanlık sayfamızdan herhangi bir soru, sual, bir şey gerekiyorsa oraya yazın. Size sorularınızı videolu şekilde cevaplandıralım inşallah. Evet, şimdi bir soru daha gelmiş kardeşimizden. Şizofren hastalarının durumu nedir? Cinlerle mi alakalı diye sormuş. Şizofren hastaları cin musallatı ile alakalı mıdır diye sormuş. Bizim inancımıza göre evet, yüzde seksenin üzerinde muhtemelen cin musallatlı ağır cin vakaları şizofren hastalığına dönüp tımarhaneye yatırılıyor. Biz buna inanıyoruz. Çünkü daha önce gördük ve genel olarak genel anlamda şizofren hastalarının olayları musallat ile alakalıdır. Neden diyeceksiniz? Çünkü kişi mecnun doğmadı, sakat doğmadı, zihinsel özürlü doğmadı. Kişi normal bir insan. Hayatı boyunca normal, hiçbir sıkıntısı yok. Yaşı gelmiş yirmi, yirmi beş vesaire. Aniden bir şey oluyor. Aniden deliriyor. Bu normal değil. Bakın bir kişi var, ismini bilmiyorum. Ee, hepiniz Türkiye'de tanıyorsunuz. Ben Avrupa'dan geldiğim için orada izliyordum. Genç bir çocuk. Okul dizisinde oynuyordu. İsmini unuttum çocuğun. Arda diye bir çocuk. Çok güzel. Allah Rabbim ona öyle bir güzellik vermişti ki ne nazara geldi ne, ne nazara geldi bu çocuk. Ve bu çocuğun üzerinde bir şey oldu. İnanılmaz derecede musallata maruz kaldı. Delirdi neredeyse. Tımarhaneye yattı. Dizilerden, oyunlardan, her yerden şey yaptı. Nitekim sonunda haplarla, ilaçlarla, bazı hocalarla, yardımlarla kendisine geldi. Şimdi bu tarz olaylar normal değil. İşte o çocuk şizofrene gitmişti ve yatırdılar, iğne vurdular, tımarhaneye yatırdılar. Bir sürü sıkıntı yaşadı. Bunun gibi çok kardeşlerimiz var. Normal doğup, normal doğduktan sonra deliren kişiler genel anlamda cin musallatı ile alakalıdır. Çünkü nörolojik bir sıkıntı değil. Nörolojik olsaydı zihinsel deli bir şekilde normalde doğumdan olurdu veya işte e, hücrelerinde olurdu. Yani bu sonradan intikal etmesi normal değil. Bu nedenden dolayı çoğu şizofren hastalarının bu şekilde hasta olduklarına inanıyoruz. Eğer bu şekilde hasta olduysalar o zaman cin musallatı olduğuna inanıyoruz. İnşallah Rabbim onlara da bir gün gelir, doktorlarla, çalışmalarla onlara da yardımcı olmaya çalışırız. Çünkü doktorlarda inanç sıkıntısı var. Bu nedenden dolayı yaklaşamıyoruz. İnşallah sorunuzun cevabını verdik. Herhangi bir soru sual varsa buradan bize yazabilirsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.